Hadi çevir. Çevir lan. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni cici bir videoyla birlikteyiz. Arkadaşlar havada kırmızı boncuk şekerimiz var. Şimdi ben bunu az önce attım. Sonra altına bir tane kuş atayım dedim. Sonra kapıyı açınca iki üç tane kalktı. Kalkınca bu tekrar indi. Ulan dedim seni bir daha bir kaldırayım. Şimdi tekrar kaldırdım arkadaşlar. Böyle ufak ufak bir yoklama yapıyor. Evet, çok süratli ve hızlı. Şimdi altına kuş sermeyeceğim. Hemen yıkılmasını istemiyorum. Şöyle ufak ufak bir yoklasın bakalım bize neler yapacak. Kameranın lensi de kirli mi ne? Böyle ekran tam da görünmüyor ama. Ya da bu Samsung'un azizliğine uğruyoruz arkadaşlar. Sürekli bu telefonlara güncelleme atıyor. Her güncelleme attığında mesela S yirmi dört çıktı ya şimdi. S yirmi ikiler böyle çer çöp olmaya başladı. Ben bu telefonu ilk aldığımda muazzam bir video fotoğraf çekim şeyi vardı. Samsung telefonu güncelledikçe telefonun içinden geçiyor arkadaşlar. Onun da içinden geçti. Neydi o?
Eyvallah, seni sormalı.
Koş. <laughs> YouTube.
Yaptırırsın bir şeyler.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar bazen böyle gelenleri tanımıyorum ama sanki tanıyormuş hissiyatıyla davranıyorum. Size de böyle şeyler oluyorsa yorumlara belirtebilirsiniz. Arkadaşı tanımıyorum ama bozuntuya da vermek istemiyorum. Yani o beni bir yerden tanıyor galiba. Ya bizim otelde bir yerde çalışıyor ya da buraya gelip gittikçe mi görüyor, ne yapıyor? Bilemedim bazen. Size de böyle oluyor. Çevir lan. Çevir. Oğlum o kadar çıkmaya ne lan o? Tık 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 çıt çıt çıt. Arkadaşlar iki buçuk aydır bunu bir fiil uçuruyorum biliyorsunuz. Artık yani teke de yavaş yavaş aldım. Sarı boncuklu var, kırmızı boncuklu var. Bu kırmızı boncuklu olan daha böyle sesli şamatalı çıkmasını istiyorum. Aslında hızlı uçuyor, güzel uçuyor. Uçumda sıkıntı yok ama böyle geldiği zaman bir ahesteliği tutuyor hayvanın. Tabii ben de uyuşuk, yılışık sevmiyorum yani arkadaşlar. Böyle geldim mi mermi gibi ta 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 gidecek yani. Bunun şeyi yok. İnşallah kendini düzeltir. Allah'ın izniyle güzel güzel sizlere videolar çeker, kuşlarımızı uçururuz. Bak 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 bak, ağacın arasından girmeler, atmalar ama çılgın. Şu ağacın arasından daha, şu iki ağacın arasından daha giren olmadı arkadaşlar. Şu mesafeden gireni de daha görmedik. Yani bu bize böyle bir çılgınlık yaşatabilir.
Oradan böyle gelip buradan böyle sıfır oturursa, şöyle tabanı da vurup beş takla da attım mı tadından yenmez yani. Bu arada sizi İsmail'le tanıştırayım arkadaşlar. İsmail de benim otelden bir personelimin oğlu. Buraya yeni taşındılar. İsmail'de de kuş hevesi varla yok arası gibi. Aslında hiç bulaşmasa daha mı iyi diyorum ama <laughs> belki ona da böyle birkaç kuş yapabiliriz arkadaşlar, uğraşsın diye. Bu da güzel bir hobi biliyorsunuz. Seviyoruz. En azından insanın böyle vakit geçirmeye şeyi oluyor. Bakın mesela kimse olmadığı zaman bile ben böyle kuşlarla kendi kendime konuşuyorum deli gibi. İyi oluyor <laughs> yani, değil mi İsmail?
Güzel bu.
<laughs> Şekeri erkeğimiz. Oğlum şöyle bir gel. Şöyle bir sert bir giriş yap. İki ağacın arasından bir atla. Şöyle tek kalem bir kapan. Heh, aa, işte böyle ya. Böyle kapanacaksın, böyle hedefin üstüne gel, bir çevir tabanını şöyle bir uza artık da. İki buçuk ay oldu, millet seni bekliyor da. Bu kadar geç oynanmaz ki. Gökhan abi de geldi arkadaşlar. Dün bana diyor ki bunu bana ver de diyor, ben bu uçurayım. Sanki biz bilmiyoruz uçurmayı. üç aydır uçurmuşum uçurmuşum. Bunu bana ver diyor. Şimdi yarışma yapıyoruz ya biz Gökhan abi, Bülent abi filan. Nisan'da yarışma sonlanacak. Bunu aklı sıra bunu alayım. Yarışmaya ben bunu uçurayım derdinde ama yemezler arkadaşlar. Tabii ki vermedim. Zaten elimde kuş yok. Bozla bozkirliği sattım. Urfa'dan bir kardeşimize bir ee, Asteğmen'e gitti arkadaşlar. Bozla bozkirli. Heh. Heh. Çevir lan. Aferin, sesimi mi duydu? Ne yaptı? Vallahi iyi de gitti ha, sesi soluklu. Aslında Aksaray'a gönderdim. Kardeşimiz şeyde görev yapıyor. Urfa'da görev yapıyor. Asteğmenmiş. Videolarımızda izliyorsa. Adını unuttum ama sen aklımdasın yani, biliyorum seni. Şu an adını unuttum arkadaşlar. Onlar da şeye götürmüş. Karakola götürmüş. Dün videosunu attı bana. Askeriyede de kuş beslemedik demeyelim diye. İnmeye geliyor ya. İnmeye geldim mi kendini böyle aheste aheste yapıyor. İnşallah bozla bozkirlimizden güzel güzel yavrular alıp altını uçurur. İkisi de şekerlerden. Arkadaşlar ikisi de şekerlerden. Bozkirli de bozda. Onlar oraya gitti. İki takım da yurt dışına gitti.
Bayağı bir giden oldu. Veysel'in beyazlarından bir takım çatıya getirdim. Veysel kanka ben üretemiyorum. Al ille de sen üret. İlle de sen üret dedi. Tamam dedim. Şeylerden, beyazlardan bir takım getirdim. Onun bak benim üstüme oynuyor. Lan oğlum buraya değil lan. Allah Allah. Maşallah ama arkadaşlar çok dolu indi. altı dakika uçması e, az önce de dediğim gibi. Uçtu indi. Tekrar bir daha kaldırdım. altı dakika uçması normal. İşte yavaş yavaş başlıyor yani. Şeyini gördünüz arkadaşlar. Artık şekerlerden kırmızı boncuk yoklamaya başladı. Yani sınavı geçiyor. Allah'ın izniyle finalinde sınav yapacağız. Şimdi bunu içeri almak için kapıyı açacağım. İçerideki kuşların tamamı dışarı çıkacak. Hepsi dışarı çıkmasın diye biraz yemliklerine yem koyalım. Oo, içeride de arkadaşlar. Bugün otelden şey getirdim. Susam filan getirdik. Bol yağlı. Taze susam. Ama kavrulmuş. Bayat susam vermeyin, bozuluyor. Sonra kokuyor. Şey bayat diyorum. Çiğ susam vermeyin. Kavrulmuş olsun. Yemliğini de içine pislemişlerdi. Yemliği de yıkadık. Bak şöyle. Az bir yem döküyorum ki içeridekiler dışarıya çıkmasın diye. Gel. Al. Allah'tan çıkmasınlar dedim yani. Oğlum yemek yesene lan psikopat. La gel la buraya gel la. İn aşağı gel. Ya şurada ne varsa arkadaşlar, taş var şurada. Kalkıyor kalkıyor oraya gidiyor. Kalkıyor kalkıyor. La yürü git lan içeri. Yürü git. Benim ayarlarımla oynama. Evet. Kuşlarımızın hepsi aç. Şimdi videoyu on dakikaya tamamlamam lazım. Bak susamı nasıl yiyorlar bak. Abi kuşlar susam mı yer ya falan filan derseniz. Gayet güzel yiyor. Buradan hangisini tutalım? Şu düzü atacağım. Bu daha tek uçmaya gelmedi de. Durun bunun yanına bir de kaplamayı atayım. Gel. Şunu yakalayacağım. Şunu şunu şunu. Bak huylandı benden.
Hı. Bunun geçen takipçilerimizden biri kuyruğuna dikkat çekmiş. Evet, kuyruğu çok güzel. Şşş, kalk lan. Arkadaşlar bu benim şeker erkeğimle dişi Miro'nun altından gelme bir çalışma kuşu biliyorsunuz. Hayvanda gerçekten muhteşem bir kuyruk yapısı var. Takipçimiz geçen kaş kuyruk o filan mı demiş. Öyle bir kuyruğuna bir değinmiş. iki üç gündür biraz işlerim yoğun. Uçuramadım bunları. Tabi oyun kuşu her gün uçmak istiyor. Vallahi bu şu düz şekerinin şu kızgınlığı beni bitirdi ya. Vallahi beni bitirdi. Çat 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 pat pat pat. Oğlum bu nedir ya? Şu kaplama bir başlasa da onu bir görsem, şunu bir görsem. İsmail'im. Otur otur. Şunlar bir uçsun bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar ya. Bak bak şimdi, şimdi kuşlar kızıyor ya. <clears throat> Yani erkek diyor ki abi diyor bana bir hatun ayarla da diyor işimiz görülsün. Tabii bunun hatunu benim bozla bozkirliği gönderdik. Urfa'daki o giden bozkirli bunun dişisiydi. Dişi de gidince çat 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 pat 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 bu şekilde kızgın olunca böyle yapıyorlar. O sefer de oyun bozuyorlar. Buna bir tane dişi ayarlamak lazım. Dişi ayarlayayım bunu. Tekrar bir eşleyelim. Gökhan abiden bir tane çalsam mı, ne yapsam? Gizli gizli arkadaşlar sizlerle birlikte gidip kamerayla şöyle çeksek. Bir tane aradan ayıklasak mı? Bak ya telefon kuşa zoom atıyorum. Kuşu bozuyor ya. Ya bu Samsung var ya vallahi işi var ya. Sırf böyle yeni çıkan telefonu aldırmak için alt telefonlara güncelleme atıp alttaki telefonların içinden geçiyorlar arkadaşlar. Yani S yirmi dört çıktı biliyorsunuz. Bu elimdeki yirmi iki Ultra. Ya böyle saçmalık olamaz ya. Havada şu kuşa zoom atıyorum. Kuş zoom'dan kayboluyor ya. Şaka gibi ya. Geçen Adana çekecektim Mehmet'in orada. Adana'yı çekemedim lan. S on Plus'la Adana'ların videosunu çekiyordum. Bununla çekemedik. İndi mi? Baksana iki güne hamlamışlar ya.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ben şunları uç, sarı boncuklunun uçması lazım. Sarı boncukluyu uçurayım. Dişi miro var. Teke uçması lazım. Onu uçurayım. Ondan sonra bunları da böyle içeri alalım. Video çok uzamasın. Bir şey yapmadılar. Gördüğünüz gibi çat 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 pat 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 indiler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.